Aa burası güzel bu arada.
Ya amına kodumun mavisi. Sikeceğim, kafayı yiyeceğim ya. Abi benim savaşmamı bekledi resmen ya.
Ya
Beraber gelse benle beraber öldüreceğiz. Beni kaldırsana.
burada adam var. Nerede? İçeride mi adamlar?
Dışarıdaydı. Mavinin yanındaydı.
Ya benim içeri girmem lazım ya.
Az çocuğu bütün kurşunlarımı da almış pezevenk. Ay bozuka yok mu?
Burada adamlar. Abi adamlar ya ya takım çok kötü ya. Of. Üf. Neyse zaten keleş olmuyor.
Success means redeployment. Failure means elimination.
Takım felaket.
Takım berbat ya.
Target down. Stand by for redeployment. You earned it.
Burası dolu.
Ha ben loadout'a gidiyorum Caner.
Tamam.
Şurada loadout almaya gidiyorum. Oraya mı geleyim yoksa? Loadout nasıl orada?
Dolu burası. Dolu burası.
O zaman oraya hiç gelmiyorum. Ben loadout atlıyorum valla artık. Yapacağım bir şey yok ya. Artık adamlar vururlar mı?
Gas is inbound. Marking new safe zone. Your squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Bir kişiyi daha aldık burada.
Siz neredesiniz? Ben görmüyorum ki sizi.
İçerideyiz.
Your squad mate won the fight.
Ne durumdasın?
They're redeploying now.
Kanka içeri girer girmez hemen yandayız.
Aldım adamları. Birini aldım.
Yo daha var daha var.
Ya bizim buluşmamız lazım seninle.
Lan oğlum.
Gel.
Dur şurada. Adam burada.
Enemy soldier incoming.
Gel.
Enemy U A V overhead.
Lan adam burada.
Oğlum öteki tarafa bakıyordun.
Burada solda.
Your squad's in the safe zone. You've got gas moving in.
Yakın. Yakın yakın. Sen mi attın?
Ay si- sismiş evet.
Bounty targets marked. Kill them all.
Dur sisin içinden bakayım. Göremiyorum ki sisin içinden.
Aa baksana. Görebiliyor musun?
Aha.
Bak bak.
Şuradan kayacağım. Neredesin? Gel gel.
S M G alsaydım keşke ya.
Aa bak kapı.
Kırıldı armor'ı.
Of. Kaç kaç pozisyon değiş.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Nereye gittin?
TACOM, authorize L D B R strike.
Hostile U A V in the area.
Bir tık öne gittim.
Arkandayım.
Enemy dropping into the A O.
Neredesiniz? Bu çocukları.
Helal olsun be.
Pusmuş bir de oraya.
Yakında var hala.
Şurada var sanki dışarıda.
Ha, bu herifi kaldırmamız lazım.
Kaldırırız ya. Siktir et. Ya dışarıdan alalım bu adamı. Dışarıda değil miydi herif?
Bilmiyorum. Şu an enemy nearby değil. Burada değildir o yüzden. Gel gel.
Sanki...
Sniper bakıyor.
Ha gördüm. Gördüm de bizi tam göremiyor.
İçeri gir içeri.
Hani içerisi daha iyi. Adam geliyor arkada.
So i- ileride.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Aldım. Oy, bizim adammış, korktum. Ay yukarıda. Çatı çatı.
Düştün mü?
Yok ben düşmedim de.
Tamam. Birileri koşturuyor yine amına koyayım ya.
Çatıda. Gel gel. Bir...
Biri atladı.
Squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Reloading.
Öldürdüm.
Lan dur. Çatıda ya o ipneler.
Gel gidip kaldıralım.
Hadi.
Enemy nearby dedi yine. Solda.
Yakın. Burada burada.
Enemy soldier incoming.
Ha, burada burada beni burada gel.
Deploy into the A O.
Changing max.
Dur seni kaybettim.
Aa, gel gel gel, ip var burada gel. Gel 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 gel. İple çıkıyoruz operasyona, hazır mısın?
Aynı anda çıkamıyoruz yalnız.
Ben gidiyorum.
Git.
Bismillah. Gel.
Enemy U A V is online.
Sağda.
Gel gel gel.
Sağda git. Ha.
Me. Switching
Aldım.
Çok güzel.
Bir. Birini aldım.
Ananı sikeyim arkamda.
Oğlum ya.
Arkamda kaldı.
Olacak iş değil ya. Abi sniper ölmüşüm biliyor musun? Başka yerden sniper vurmuş bizi.
otuz yedi bin parası var mavinin. Abi acayip kalabalık burası ama. Bu bizi üçümüzü de kaldırırsa devam edebiliriz oyuna.
Sniper vurmasaydı gitmiş beni bir başka binadan sniper vuruyor.
Evet.
Ya kardeşim git üçümüzü de kaldır. Biz seni kaldırırız. Ne yapıyorsun ya? Bak hareketlere bak. Koş oğlum işte.
Your squad is getting you out of here.
Aa diğeri çıkmış oyundan.
Stand by.
Anasını sikeyim ya.
Gas is closing in.
Nereye?
Get to the new safe zone.
Loadout'a mı?
Gulag's closed until further notice.
Loadout'a gidiyorum.
Loadout'a ya başka. Çatıda adam var biliyorsun.
Oğlum adam var burada.
You've got a loadout drop inbound.
O sniper da var.
İçeri gir içeri.
Alamadım ki loadout'u.
Nine left. Keep the pressure on.
Loadout alıp geleceğim. Deneyeceğim bunu. Aldım loadout'u.
Adam var, desteğe gel.
Gelemem, dur geliyorum bekle.
Ah birini aldım bir diğerini öldüm ya.
Oğlum bunun çıkışı nerede? Allah kahretsin, kayboldum.
Beni kaldırmanız lazım. O da gelecek kaldırmaya çünkü.
Hostile U A V in the area. Your squad made it to the safe zone.
Ah öldürdü onu.
Helal.
Tamam kaldırabilirsin beni. Oğlum ne oynuyoruz ya. Desteğe git desteğe maviye.
Enemy U A V is online. Enemies are dropping into the area.
Arkadaşını kaldırdı.
Watch the skies.
Hadi be mavi ölecek.
Kaç kaç.
Yattı mavi.
Deploying smoke.
Ah.
Mavi öldü.
You're the last of your squad.
Her şey sendeyiz şu an.
Finish this.
Down to me.
Başka sepet de yok ha. O yüzden herkes buraya yükleniyor.
Enemy U A V overhead.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Reloading.
Mayın at mayın diğer tarafa.
Deploying mine.
Aa yerde gaz maskesi vardı onu alabilirsin. Bizi kaldırmak için kullanırsın. Hemen solunda. Çıktın çıktın oradan.
Not done yet.
Hadi.
Gas is closing in.
Lan gaz maskesi alaydın ya. Ha neyse buradan al. Aha.
Shit.
Gaz maskesi al kendine. Oğlum helal olsun ya.
Aldım.
Changing mags.
You're in the top five. Bring home the win.
Ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Sadece koşuyorum.
Caner dualarla yaşadım.
Three, don't let up now. You're in the last two, now finish.
Ne yaptın?
Gas is moving in. New safe zone located.
Oğlum bazuka ile arabayı öldürdüm. Bizi öldüreni indirdim.
Planting spring mine.
Bir grup kalmış.
Burada benim buradalar. Benim buradalar.
Binanın içinde misin?
Your squad's in the safe zone. You're losing ground. Move it.
Kendini mi kaldırdın?
Ben kaldırdım çocuğu. Yukarı gelelim mi?
Gel gel yukarısı temiz.
Hostile Molotov.
Molotoflar falan geliyor da. Oğlum üçe biriz.
Ay aşağıda.
Benle birlikte gelsene.
Geliyorum.
Gel. Sağ.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bak şöyle yapacağız. Sen şurayı tut.
Head for indicated location.
Sen şuradan bak. Ben buradan bakacağım.
Head to the safe zone.
Tamam. Kapıya bakmıyorum ama.
You've got gas moving in.
Burada.
Reloading.
Çıktı. İşte bu kadar be.
İşte bu be.
Picked the wrong fight. Way to get it done.
Amına koydum onun. İzleyin replay'imi.
Eyes on enemy. Switching.
Çok iyi. Çok iyi. Bu maç kaydedilmez mi?
Of. Kaydediyorum vallahi, ben de kaydediyorum şimdi.